Türkiye için için kaynıyor. Türkiye bu olaylara Gezi Parkı nedeniyle başladı. Ancak şunu ısrarla belirtmemiz gerekir ki artık bu olaylar Gezi Parkı olayı olmaktan çok fazla öteye gitti. Şöyle söyleyeyim, Türkiye 10 yıldan bu yana tamamen bir diktatörlük rejimi altında yönetiliyor. Bunlar toplumu bir koyun sürüsü olarak gördüler ve özür dileyerek söylüyorum, her zaman toplumun en az yarısını eşek yerine koydular. Böyle bir şey olmamalıydı Türkiye gibi bir ülkede. Atatürk'ü reddettiler. Atatürk'e ayyaş dediler. Şimdi başbakan çıkmış şu gibi laflar ediyor. Bu inanılmaz bir hadisedir. Biz milletin, bize oy verenlerin yarısını sabırla, zorla evlerinde tutuyoruz. Eğer muhalefet 100 bin kişi toplarsa biz 1 milyon kişi toplarız. Ya şu işe bakın. Yani bir başbakanın edeceği laflar mıdır bunlar? Bu adamın bütün fonksiyonu toplumu germek, toplumu birbirine karşı nefret söylemine itelemek ve bu gibi olaylarla insanların ve toplumun sinir sistemini germek ve asabını bozmak. Bir başbakana bunlar yakışır mı? Bu sözleri söylemek o insana yakışır mı? O makama gelmiş bir insana. Şimdi ne oldu? Bakın hiç 10 yıldır görünmeyen olaylar yaşıyoruz ve toplum artık üzerindeki ölü toprağını silkeledi. Ve toplum sokaklarda, oralara eğer polisi getirmeseler hiçbir olay olmayacak. Hiçbir şey olmayacak. Bundan kesinlikle eminim. Polis gaz sıkmasa, polis gaz bombaları atmasa, insanları coplamasa en ufak bir olay olmayacak ve insanlar protesto gösterilerini yapacaklar ve güzel güzel evlerine gidip oturacaklar. Ama orada bile tek adamlığın, diktatörlüğün göstergesini sergiledi ve insanları tahrik etti. Olay budur. Yine çok ucuz atlattık. Şu ana kadar bildiğim kadarıyla bir ölü yok. Ağır yaralılar var. Çok sayıda hafif yaralı var. Ayakta tedavi edilenler var. Ve bunların tamamının sorumlusu Tayyip ve onun iktidarıdır. Milleti adam yerine koymayan, Türkiye'yi sağa sola peşkeş çeken bir ekip iktidardadır ve korktular, bu olaylar onları korkuttu ve bu gösteriyor ki bunlar gidicidir. Bunun hiç kaçınılması yoktur, hiç çaresi yoktur. Bunlar en kısa zamanda gideceklerdir. Hep birlikte göreceğiz.